Merhaba arkadaşlar, on dokuz Ağustos iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analiz ile oluşturduğum futbol, banko maç, iddaa tahmin ve iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan YouTube Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden denip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir kereliğine beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik ve güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım form takibinde eklerseniz iddiada başarılı olunabilir, para da kazanılabilir. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam, zorlamayla da uğraşmayacağım. Kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram grubu içinde paylaştığım iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Kakkonen Grup B'de Kaupo ile Musa karşı karşıya geliyor. Musa on altı karşılaşmada altı galibiyet, üç beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. otuz gol attı, yirmi beş gol yedi, yirmi bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Ilves'e üç ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Musa. Cowboys on altı karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. on iki gol attı, elli beş gol yedi, dört puan topladı. Son beş karşılaşmasını kaybetti. Son karşılaşmasında kendi evinde Salpa'ya üç ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Kakkonen Grup B'de oynanacak olan Kaupo Musa karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman bir buçuk üst. Saat on dokuzda Finlandiya Kakkonen Grup A'da P P J ile N J S karşı karşıya geliyor. N J S on dört karşılaşmada altı galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol attı, yirmi altı gol yedi, yirmi puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Keski ile üç üçlük skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı N J S.
P P J ise on beş karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. kırk gol attı, otuz gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Keski'ye üç ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on dokuzda Finlandiya Kakkonen Grup A'da oynanacak olan P P J N J S karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı sıfır beş üst. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Division bir'da Ramblers'la Cork City karşı karşıya geliyor. Cork City yirmi dört karşılaşmada on yedi galibiyet, beş beraberlik, iki mağlubiyet aldı, elli iki gol attı, on üç gol yedi, elli altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Treaty United'a iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasını üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Ramblers ise yirmi beş karşılaşmada üç galibiyet, dört beraberlik, on sekiz mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, altmış üç gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Wexford'la iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Division bir'da oynanacak olan Ramblers Cork City karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Premier Ligi'nde Dublin'le Patricks karşı karşıya geliyor. Patricks yirmi dört karşılaşmada on galibiyet, altı beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı, otuz üç gol attı, yirmi iki gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Dundalk'la bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Dublin ise yirmi altı karşılaşmada üç galibiyet, yedi beraberlik, on altı mağlubiyet aldı. on sekiz gol attı, elli bir gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Finn Harps'ı kendi evinde iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Premier Ligi'nde oynanacak olan Dublin Saint Patrick's karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap iki sıfır. Saat yirmi üçte İspanya La Liga'da Sevilla ile Valladolid karşı karşıya geliyor. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda ilk yarısı sıfır sıfır biten karşılaşmada Cadiz'i kendi evinde bir sıfır, ilk yarı iki sıfır önde bitirdi. Angers karşılaşması kendi evinde altı sıfırlık skorlarla kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı bir bir biten Osasuna'ya iki bir mağlup olmuştu. İlk yarısı sıfır sıfır biten maçta Leicester City'ye bir sıfır, ilk yarıyı dört sıfır mağlup bitirdi. Arsenal'a altı sıfır deplasmanda Sevilla mağlup olmuştu. Real Valladolid ise Rayo Vallecano ile ve Set Bordeaux'te aynı zamanda Burgos'ta üç maçı da sıfır sıfır gol sonuçlanmıştı. Deplasmanda Ponferradina ile ve Universitas'ı iki birlik skorlarla Real Valladolid yenmeyi başarmıştı. Saat yirmi üçte İspanya La Liga'da Sevilla ile Valladolid arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf goller ile kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponları kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan veya üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponlu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış, zaman harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, başarı istiyorsanız Elmas Katıl grubuna davet ederim, beklerim. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.